Yüzyıllar boyunca haberleşme için farklı yöntemler kullanıldı. Dumanla ve davulla başlayan, güvercinle devam eden haberleşme yolculuğu on sekizinci yüzyılın sonlarında yeni bir aşamaya geçti. Duyma engellilerle ilgili bir çalışma sırasında Graham Bell, yan odadaki asistanıyla tarihteki ilk telefon görüşmesini yaptı. Dünyanın telefonla tanışmasından beş yıl sonra Osmanlı'nın ilk telefon hattı İstanbul Soğukçeşme'deki Posta ve Telgraf Nezareti ile Eminönü'ndeki Büyük Postane arasında çekildi. Kadıköy ve Beyoğlu santralleri bin dokuz yüz on bir senesinde hizmete açıldı. Telefon sayesinde insanlar arasındaki iletişim hızla değişmeye ve gelişmeye başladı.
Konuşmak için Almanya'ya yazdırmıştım.
Alo Elif, ne yapıyorsun?
Abonelerimiz bizim çok bağırmamızdan şikayetçiler.
Alo!
Birinci abone bağırıyor.
Hanımefendi görüşemiyorum.
İkinci abone bağırıyor.
Trabzon istemişti.
Üçüncü aboneye biz bağırıyoruz.
Alo!
Evlerin ayrılmaz bir parçası haline gelen telefon, teknolojinin baş döndüren hızıyla kablolarından kurtulmayı başardı. Telsiz telefonları cep telefonları takip etti. bin dokuz yüz doksan bir yılında temelleri atılan internetle birlikte telefon sadece sesi iletmekle kalmadı, zamanla görüntüyü de ileten, bilgiye ulaşılabilen, televizyon izleyip radyo dinlenilen akıllı cihaza dönüştü. Birinci nesil bir G ile yola başlayan mobil iletişim ağı, üçüncü nesil üç G ile dijital hale geldi. Beşinci nesil beş G için bugün geliştirme çalışmaları büyük bir hızla devam ediyor. Başakşehir Belediyesi olarak Türkiye'de beş G denemelerine başlayan ilk belediye olduk. Dünya markası Başakşehir Living Lab'de Base E-Spor Merkezi'nde e-spor oyuncuları beşinci nesil dijital mobil ağın ilk denemelerini yaptı. Teknolojinin şehri Başakşehir.